Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Türkiye Hepimizin Eğitim Hepimizin programına hoş geldiniz. Seçime yaklaşırken ülkede insanların, siyasetçilerin eğitimi konuşmasını beklersiniz. Ama malum çok da eğitime yer verilmiyor ama Cumhuriyet TV tüm bunlara rağmen uzunca bir zamandır yaptığı gibi coşkuyla, heyecanla, umutla Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi konuşmaya devam ediyor, devam ettiriyor. Eğitimin güncel ve teorik sorunları ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle susmadan, korkmadan, alışmadan Cumhuriyet TV ekranlarında bu ülkenin önemli eğitimcileriyle konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşacağız? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini bu ülkenin önemli bilim insanlarıyla, eğitim bilimcileriyle konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Uzunca zamandır takip ettiğim, bilgilerinden yararlandığım, önemsediğim bir eğitimci var. Hacettepe Üniversitesi'nden öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Serkan Çelik. Sayın Çelik, hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Hocam ne güzel sizi görmek, sizin gibi önemli bir bilim insanını burada ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Zamanımız kısıtlı olduğu için hemen ilk sorumla başlamak istiyorum. Hocam sizin çalıştığınız özel alanlar var. Bu alanlardan bir tanesi de kapsayıcı pedagoji. Eğitim çevreleri biraz nispeten bu konuya yakın ama kapsayıcı pedagoji nedir hocam? Milyonlarca Cumhuriyet TV izleyicisi için sorayım size.
Aslında evrensel bir ilkesi vardır kapsayıcı pedagojinin. Hiçbir çocuğun geride bırakılmaması diye ifade edilir bu felsefe. Ülkemizde görece yeni bir kavram aslında. Yani daha çok son 10-15 yıl içerisinde yaygın bir şekilde konuşulmaya, üzerinde çalışılmaya başlandı. Ama küresel ölçekte hiçbir çocuğun eğitim süreçlerinden muaf tutulmaması, çocukların esenlikleri, iyi oluşlarının önemsenmesi ve eğitimin farklı ihtiyaçlara, farklı beklentilere hitap edecek çeşitlilikte sunulması olarak tanımlayabiliriz kapsayıcılığı. Tek beden herkese uymaz biçiminde de ifade edebiliriz kapsayıcı pedagojiyi.
Hocam kapsayıcı pedagojiden hareketle kapsayıcı sınıf, öğretim materyali, okul iklimi, buna benzer faktörler nasıl olmalı? Bunu nereye oturtuyoruz?
Aslına bakarsanız kapsayıcılığı biraz daha biz daha çok özel gereksinimli öğrenciler üzerinden tanımlıyoruz ama kapsayıcılık birçok farklı boyutta Öğrencilerin katılımını, öğrencilerin eğitime erişimlerini önemseyen, önceleyen bir yaklaşım. Bu noktada bizim kapsayıcılıkla ilgili temel felsefemiz çocukların, öğrencilerin bulundukları öğrenme ortamına kendilerini ait hissetmeleri. Bu aidiyet kavramını da tabii farklı kimliksel özellikler üzerinden ifade edebiliriz. Hiçbir kimlik unsurunu dışarıda bırakmamak kaydıyla ırk, etnik köken, inanç, mezhep, cinsiyet, politik görüş, engellilik, fiziki görüntü gibi tüm bu unsurların hiçbirinin kendisini dışarıda hissetmediği, ait hissettiği, eğitime erişebildiği, eğitimin nitelikli süreçlerine katılabildiği ve kurumsal düzeyde de destek bulabildiği bir yapıdan söz ediyoruz kapsayıcı pedagoji adını verdiğimiz şeyle. Bir başka yaklaşımsa aslında kapsayıcılığı daha doğru bir şekilde anlayabilmek adına geleceğin yetişkinleri olan çocukların bugün itibariyle bulundukları ortamlarda kendilerini ait hissetmelerinin yurttaşlık bilinciyle ve vatanperverlikle de ilişkili olduğunu düşünüyoruz. Çünkü çoğunlukçu bir kimliğe dayalı üstünlükçü yaklaşımların toplumsal uyumu bozma ihtimali var. Geldiğimiz noktada polarize olmuş bir toplumun ihtiyacı olan şey aslında kapsayıcı, çoğulcu bir eğitim yaklaşımıdır diyebiliriz. Şimdi sorduğunuz soru sınıf ve okul boyutunda çok kritik bir soru. Çünkü biz kapsayıcılığı yaklaşık son 10-15 yıl içerisinde daha çok bu bölgemizdeki Suriye İç Savaşı ve göç krizi üzerinden konuşmaya başlamıştık. Dolayısıyla ilk etapta konuşulan hususlar da daha çok kapsayıcı değil, kapsayıcı tutum üzerineydi. Öğretmen ve eğitim bileşenlerinin kapsayıcılığı daha çok iletişim becerilerine yansıtması noktasında konuştuk ama geldiğimiz noktada artık sınıfın içerisinde özellikle öğrenme öğretme süreçlerinin, yine okul bileşenlerinin, velinin, okul destek personelinin, okul yöneticilerinin kapsayıcı uygulamalarla eğitimin niteliğini artırabilecekleri bir bakış açısını üretmeye, çoğaltmaya çalışıyoruz. Şöyle ifade edeyim, çok yakın bir dönemde küresel bir pandemi krizi yaşandı ve eğitim bu krizden en çok etkilenen sektörlerden bir tanesi oldu. Bakın, pandeminin bize gösterdiği çok kritik sonuçlar var eğitim adına. Bir kez dijital yarılma diye tanımladığımız ve birçok öğrencinin dünyanın farklı bölgelerinde eğitime erişemediklerini, bu eğitime erişememenin sonucunda öğrenme kayıpları yaşandığını ve yoksullukla nitelikli eğitime erişim arasında çok ciddi bir ilişki, ters yönlü ilişki olduğunu gözlemlemiş olduk. Şimdi Kapsayıcı yaklaşım sınıfta derse katılmayan, derse katılamayan, derse yeterince hazırlanabileceği bir ortama, imkana sahip olmayan öğrencilerin fark edilmesini de içeriyor. Yine sınıfta bir şekilde ihmal ve istismar mağduru çocukların öğretmen tarafından fark edilmelerini, yönlendirilmelerini, çocuğun içinde bulunduğu esenlik halinin okul ekosistemi tarafından öncelenmesini içeriyor. Bu noktada kapsayıcı sınıf ve kapsayıcı okul dediğimiz çevre öğretmeninden okul destek personeline kadar, velisinden yöneticilerine kadar, hatta servis çalışanlarına kadar öğrencinin iyi olma halini, öğrencinin beklentilerini karşılayabilecek bir farkındalık ve beceri setiyle hareket etmek durumunda. Şimdi bu noktada şöyle bir kritik öğeyi de aslında ifade edelim.
Lütfen.
Biz eğitimi, nitelikli eğitimi en çok yapılandırılmış etkileşim kavramıyla açıklarız. Yapılandırılmış etkileşimin de heterojen düzeyli, heterojen grup çalışmalarıyla, çoğulcu yaklaşımlarla sınıfa taşınması gerektiğini ifade ederiz. Bu noktada kapsayıcı sınıf, öğretim materyalleri ve okul iklimi hem öğrencinin eğitime erişimini, eğitime katılımını ve öğrencilerin birbirleriyle olan iletişimlerinin herhangi bir kimlik öğesi üzerinden tanımlanmaması biçiminde söz konusu olmalı diye düşünüyoruz.
Hocam tam da bu söylediklerinizden hareketle biraz da olayın daha evrensel ölçekte bakmak istiyorum. Dünya boyutunda bu sözünü ettiğiniz kapsayıcı ve katılımcı eğitimi destekleyen güncel yönelimler nedir? Dünyada bu nasıl?
Aslında çok kritik bir soru bu. Şöyle, şimdi demokratik ve çoğulcu topluma giden yol aslında kapsayıcı bir eğitimden geçiyor. Çünkü bugünün çocukları yarının toplumunun yetişkin bireyleri olacaklar. Onların birbirleriyle olan ilişki biçimleri bugün eğitim ortamlarında kurdukları ilişki biçimlerinin bir yansıması olacak. Dünyada baktığımız zaman iki unsurun çok net bir şekilde reddedildiğini görüyoruz toplumsal ilişkilerde. Bunların bir tanesi ayrımcılık. Okul ekosistemi içerisinde hiçbir öğrenci grubunun kendisini dışarıda hissetmemesi, herhangi bir ayrımcılığa maruz kalmaması bu küresel eğilimlerin en net göstergelerinden bir tanesi.
Bir başka kritik unsur da çocuğun fiziksel ve psikososyal iyi oluşunun hiçbir surette zarar görmemesi. Yine dünyadaki uygulamalara baktığımızda öğretimi farklılaştırma adını verdiğimiz farklı öğrenme özelliklerinde, farklı öğrenme düzeylerinde, farklı öğrenme ilgi ve motivasyonuna sahip öğrencilerin ihtiyaçlarını karşılayabilecek çoklu bakış açılarını içeren sınıftaki her bir öğrencinin eşsiz birer varlık olduğu düşüncesinden hareketle öğretmenlerimizin farklı öğrenme görevleri tasarlamalarını bekliyoruz. Bu öğrenme görevlerinin de kimi durumda geride kalmış çocukların öğrenme seviyelerini arttırmayı, kimi durumda da zenginleştirmeler yoluyla daha yüksek bir öğrenme performansı gösterebilecek çocukların desteklenmesi olarak ifade edilebilir. Yine bir başka kritik güncel yönelimse çocuk katılımı adını verdiğimiz çocuğun ya da genç bireylerin bulundukları toplumsal çevrenin sorunlarıyla ilişkili çözüm önerileri getirebilecekleri, hatta bu sorunlarla ilgili veri toplayabilecekleri, kendi olgunluk düzeylerine, gelişim düzeylerine uygun yöntemlerden oluşan bir katılım sürecinin içinde olduklarını görüyoruz. Çocuklara okullarından tutun da bulundukları bölgeye kadar ya da işte küresel sorunlara kadar çeşitli sorunlara dönük çözümler ne olabilir diye soruluyor ve bu sorulara cevaplar da çocuğun dünyasına, çocuğun gelişimine uygun yöntemlerle çocuklar tarafından cevaplanmaya çalışılıyor. Bunun önemli bir gelişim alanı olduğunu ve Türkiye eğitim sistemi içinde bir potansiyel taşıdığını düşünüyorum kendi adıma. Önemli bir başka husus da özellikle yüksek öğretim düzeyinde dünyada kapsayıcılığın karşılığı olabilecek çok güçlü bir kurumsal model var. Bunlar da üniversitelerdeki dünyanın gelişmiş birçok üniversitesinde karşımıza çıkan çeşitlilik merkezleri. Yani bu kavram aslında üniversite dediğimiz bilimsel özgürlüğün ve özerkliğin kaynağı olması gereken platformlarda kendisini tanımladığı özellik üzerinden tüm insanların, tüm öğrencilerin bir arada olduğu, konuşabildiği, birbirleriyle ilgili ön yargılarını ortadan kaldırmak için iletişim kurdukları platformlar.
Hocam bizde böyle bir şey yok değil mi? Çeşitlilik merkezleri var mı bizde üniversitelerde?
Şu anda Türkiye'de herhangi bir çeşitlilik merkezi yok üniversitelerde ama bu bir küresel yönelimdir ve değişime ya da uygarlığın ifade ettiği yöne direnmek de çok mümkün değildir. Ben bunun bizim yükseköğretim sistemimiz için de bir hedef haline geleceğini düşünüyorum.
Serkan Hocam, işin biraz sosyolojik boyutu üzerinde durmak istiyorum. Kapsayıcı okuldan, kapsayıcı pedagojiden bahsettiniz. Bu kapsayıcı okul ya da kapsayıcı pedagoji ile kapsayıcı toplum arasındaki ilişkiyi biraz daha detaylandırabilir misiniz?
Tabii, şimdi bakın şöyle aslında çok kritik ve biraz da güncel siyasetin de alanına giren bir konu burası. Biz Anadolu'da farklı bir mahalleye, farklı bir şehre taşındığımızda, taşındığımız yerdeki tanımadığımız bir komşumuzun elinde iki kap yemekle kapımızı çalıp bize hoş geldin dediğine şahit oluruz. Bu bir gelenektir ve bu gelenek aslında Anadolu'nun kadirşinaslığını, misafirperverliğini, insancıllığını yansıtır. Oysa biz son yıllarda çok yoğun bir şekilde güncel siyasetin istismar alanına dönüştürdüğü bir göçmen karşıtlığını ya da bir yabancı antipatisini yaşıyoruz. Şimdi bakın, okullar toplumsal özelliklerin mikro yansıma alanlarıdır. Dolayısıyla siz eğer okulda barışçıl ve kapsayıcı bir iklim oluşturamazsanız o mikro yansıma bir süre sonra toplumsal fay hatlarına yol açacaktır. Çünkü eğitim toplumun geleceğini şekillendiriyor. Ben burada belki bir kapsayıcılığı konuşurken bir takım hani netameli durumları, olayları da hatırlamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla Altındağ'da, Ankara'da birkaç sene önce iki lise öğrencisi arasında oluşan bir şiddet olayının yol açtığı ve neredeyse bölgesel bir travmaya dönüşen bir pogrom yaşadık. Bakın, bu pogromun başladığı olay aslında ergen düzeydeki bir çatışmanın yönetilememesi ya da engellenememesiydi. Şimdi burada sorumluluğu biz her ne kadar adli ya da polisiye önlemler üzerinden tanımlasak da onun öncesinde eğitim bileşenlerinin, eğitim ekosisteminin neden bu çocukların birbirleriyle olan iletişimlerinin sorunlu ya da eksik olduğuyla ilgili kendilerine soru sormaları gerektiğini düşünüyorum. Ya da şöyle bakalım olaya. Bugün güvenlik noktasında çeşitli risklerle, tehditlerle karşı karşıya olan bir toplumuz, değil mi? Bu risklerin aslında insan kaynağına baktığımızda bundan 15, 20 ya da bir süre önce, 20 yıl önce eğitim sistemimizin içinde olan ya da eğitim sistemimizin içinde olması gerekirken olamayan bir insan kaynağının karşımıza çeşitli şiddet olaylarıyla, hatta terör dalgasıyla karşımıza çıktığını görüyoruz.
Evet, evet. Hı hı.
Şimdi burada da aslında kapsayıcı yaklaşımlar terör örgütlerinin insan kaynağı havuzunu daraltabilecek olan yaklaşımlardır. Şimdi ben o yüzden kapsayıcılığı gerçek vatanseverlik olarak ifade ederim. Kapsayıcılık ayırmaz, kapsayıcılık ötekileştirmez, kapsayıcılık birleştirir. Eğer siz çocuğu 8 yaşında okula ait hissettiremiyorsanız, o çocuğu 18 yaşında topluma da ait hissettirememe ihtimaliniz söz konusu. Dolayısıyla kapsayıcılığın eğitim noktasında toplumun huzuruna, barışına ve toplumun geleceğindeki o gelmek istenen noktaya, uygarlık noktasına ciddi bir katkı sunma ihtimali söz konusu. Kapsayıcı okulla kapsayıcı toplum birbiriyle çok ilişkili konular. Okul ne kadar demokratik, ne kadar çoğulcu, ne kadar huzurlu bir ortamsa tüm bileşenleri için toplum da günün sonunda o denli huzurlu, o denli barışçıl, çoğulcu ve demokratik bir yapıya doğru evrilecektir. Bunun tersi de söz konusu oluyor maalesef.
Hocam az önce bunun somut sosyolojik yansımalarından bahsettiniz. Ankara Altındağ'da yaşanan olayın aslında sonrası da kötüydü. Toplu göç etmek zorunda kaldı insanlar can güvenlikleri olmadığı için maalesef. Dediğiniz gibi bir ülkenin eğitim sistemi aslında ne kadar huzurluysa mikro ve makro yansımalarla ülke de o kadar huzurlu ya da ülke ne kadar huzurluysa eğitim sistemi de o kadar huzurlu. Hocam biraz daha şimdi tekrar siz ülkeye gelmişken somutlaştırıp daha yerele gelelim ve Türkiye boyutuyla sizce kapsayıcı eğitim adına ülkemizde atılması gereken adımlar nelerdir?
Değerli hocam, kapsayıcı pedagojiyi konuşmaya devam etmemiz en önemli ön koşul aslına bakarsanız. Kapsayıcılığı konuştuğunuz zaman aslında mikro düzeyde antropolojik olarak tüm toplum kesimlerinin sorunlarını, beklentilerini, problemlerini, özlemlerini de konuşma şansınız söz konusu oluyor. Kapsayıcı bakış açısı ve kapsayıcı yaklaşımları dil ve tutum düzeyinde güçlendirdiğimiz zaman bunun niteliğe, performansa, uygulamaya dönük karşılıklarını da oluşturmuş oluyorsunuz. Bakın biz Hacettepe Üniversitesi olarak UNICEF ve Yükseköğretim Kurulu'nun işbirliği içerisinde bir çalışma yaptık.
Hı hı.
Sınıf öğretmenliği ve okul öncesi öğretmenliği alanlarındaki tüm öğretmen yetiştirme öğretim programlarını lisans düzeyinde ders ders içeriklerini kapsayıcılık açısından yeniden yapılandırdık ve güncel modüller, dijital içerikler oluşturduk. Bu içeriklerin, bu inovatif yaklaşımların çoğalması gerekiyor.
Bizim yaşadığımız süreçte YÖK bizim hazırladığımız 2 yıl boyunca üzerinde çalıştığımız kapsayıcı ders programlarını, öğretmen yetiştirme içeriklerini kullanmadı. Bunları Türkiye'nin üniversitelerinin kullanımına, hizmetine açmadı. Bizim kapsayıcılıkla ilgili kurumsal destek dediğimiz nokta zayıf kaldığında maalesef sonuçlar da çok beklediğimiz oranda verimli olamıyor. Dolayısıyla tüm öğretim programlarının farklı eğitim düzeylerinde, ders kitaplarının, öğretim materyallerinin kapsayıcı bir yaklaşımla yeniden güncellenmesi gerekiyor. Türkiye'nin kapsayıcılıkla ilgili çalışma seyrinin ben çok olumlu olduğunu ve bundan sonraki süreçlerde de daha yüksek düzeyde önemsenmesinin eğitim sistemi açısından olumlu etkiler yaratacağını düşünüyorum.
Hocam son olarak söylemek istedikleriniz var, sonuna bitirelim. Ben aslında kapsayıcı pedagoji ilgim vardı ama sizin bu açıklamalarınızdan sonra daha da çok ilgimi çekti ve ne kadar önemli olduğunu farkına vardım. Aslında ilerleyen süreçlerde bu konuyu daha da detaylandırmak adına hazır canlı yayında sizden bir söz alalım. Siz eğitimin farklı alanlarına hakimsiniz ama bu konu da önemli bir konu. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Memnuniyetle. Şimdi bakın, son olarak ben kapsayıcılığın biraz daha akıllarda yer etmesi için bir anekdot paylaşabilirim.
Lütfen.
Bu anekdotu da değerli halk ozanı Neşet Ertaş'ın türkülere konu olmuş Leyla'ya olan aşkının ailesinde yarattığı bir gerginlik üzerinden anlatabilirim. Neşet Ertaş Leyla Hanım'a aşık olduğunda babası yine kıymetli halk ozanı Muharrem Ertaş karşı çıkar bu birlikteliğe ve der ki Leyla için gel der oğluna, aslı bozuğu alma, asil ceddimize ağır gelir senin bu tercihin der. Muharrem Ertaş ustanın Leyla Hanım'a aslı bozuk demesinin nedeni Leyla Hanım'ın Çingene kökenli olmasıdır. Ya da ahlaki normlar neticesinde toplumun kabullenmeyeceği bir işi yapıyor olmasıdır, şarkıcı olmasıdır. Yani bir toplumsal cinsiyet söz konusudur burada. Babayla oğul arasına bu konu bir küslük biçiminde girer ama Neşet Ertaş'ın babasına verdiği bence bu toplumun kapsayıcı ruhunun, geleneğinin çok kritik bir yansıması olan bir sözü vardır. Ben onunla bitireyim.
Lütfen.
Değerli halk ozanımızı da yad etmiş olalım. Neşet Ertaş babasına gel alma aslı bozuğu, asil ceddimize ağır gelir demesi üzerine babasına hitaben Gel aslı bozuk deme insanoğluna der. Kapsayıcılık aslında hiçbir insanoğlunun bir başkası tarafından aslı bozuk biçiminde tanımlanmamasıdır. Bu bakış açısının yaygınlaşması, güçlenmesi dileğiyle bu imkanı tanıdığınız için ben de size teşekkür edeyim.
Çok teşekkür ederim değerli hocam. Sağ olun, var olun. Evet sevgili Cumhuriyet TV izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün önemli bir konuğumuz vardı. Hacettepe Üniversitesi'nden Profesör Doktor Serkan Çelik ile kapsayıcı pedagojiyi konuşmaya çalıştık. Hocam aslında bize iyi bir manşet verdi. Kapsayıcı ve katılımcı pedagoji ile hiçbir çocuğu geride bırakmayacağız dedi dünyadaki kullanımıyla. Belki bunu biz manşet olarak da kullanabiliriz. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen Cumhuriyet TV ekranlarında haftada 14 çekim 7 yayın ile Türkiye'nin en önemli konusunu, eğitimini coşkuyla, heyecanla, umutla, susmadan, korkmadan, alışmadan yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek, herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.